36. dönem olağan genel kurul toplantımıza hoş geldiniz. Toplantımızın 8 Mart Kadınlar Günü'ne rastlaması sebebiyle bu özel günde yapacağımız toplantımız ayrı bir önem kazanmıştır. Kadınlara özel olan bu günde Dünya Kadınlar Günü'nü bizler de en güzel dileklerimizle kutluyoruz. Kooperatifimizin olağan genel kurul toplantısını gerçekleştirmek için yeterli sayısal çoğunluk sağlanmıştır. Ticaret İl Müdürlüğü temsilcileri izniyle olağan genel kurul toplantısını açıyorum. Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi'nin 2014 yılı faaliyet dönemine ait olağan genel kurul toplantısını idare etmeleri için divana aşağıda azılı adı soyadı yazılı kişileri öneriyoruz. Divan Başkanlığı'na Trakya ve Marmara Bölge Birliği Başkanı Sayın İsmail Atakan, Divan Başkan Yardımcılığına Çorlu Esnaf Kredi Kefalet Kooperatif Başkanı Sayın Osman Tunca, Katip Üyeliğe Sayın Sami Az, Katip Üyeliğe Sayın Feridun Ergün'ü öneriyoruz. Kabul edenler, etmeyen var mı? Oy birliğiyle kabul. Ünvanı sınırlı sorumlu Çerkezköy Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi. Kuruluş tarihi 1978, ticaret sicili No 165, adresi Gazi Osman Paşa Mahallesi, Başavcı Sokak, No 6, Çerkezköy. 1. Yönetim Kurulu seçilme tarihi 6-3-2011. Görev süresi 4 yıl. 1. Başkan Muzaffer Yaztepe, Şaban Kırım, Sami Canbaz, Hüseyin Bahar, Cüneyt Büyükikiz. Yapılan ödemeler genel kurulca belirlenen aylık ücretler ve yolluklar ödenmiştir. Gelir gider tablosunda gösterilmiştir.
Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi 2014 yılı Denetim Kurulu raporudur. 1. Kooperatif unvanında 1163 sayılı Kooperatifler Kanunu'na aykırı olarak kamu kurum ve kuruluş ismine yer verilmemiştir. 2. Yönetim Kurulu ve personel işlemleri. Yönetim Kurulu üyelerinin kooperatif ana sözleşmesinde öngörülen üyelik şartlarını taşıdıkları tespit edilmiştir.
İndirelim efendim. Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bahar Cüneyt Büyük İkiz. Bunlar yönetim kuruluna 4 yıllığına asil olarak aday olmuşlar. Yönetim kurulu yedek. 4 yıllığına aday 5 tane yedeğimiz var. Sami Az, Özder Çotuk, Kasım Şişman, Kıyas Terbiyeli, Aytaç Erdem. Denetim kurulunu okuyorum arkadaşlar. Denetim kurulu asil Salim Albay, Turgut Yeşil. Asiller. Yedekler Denetim Kurulu Yedek Nail Demirci, Erol Vardar. Bölge Birliği temsilcilerini okuyorum. Asiller Muzaffer Yaztepe, Sami Cambaz, Şaban Kırım. Yedekler Sami As, Hüseyin Bahar, Cüneyt Büyükikiz. Evet değerli arkadaşlar, bu yönetim, denetim ve bölge birliği temsilcilerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler indirelim efendim. Etmeyenler oy.
Ben 1976 yılı Nisan ayında Çerkezköy'e gelerek mesleğim ile ilgili iş yerimi açtım. 1979 yılında kooperatif üyesi oldum. 1980 yılında yapılan genel kurulda denetleme kuruluna seçildim. 1984 yılında yönetim kurulu üyeliğine, 1994 yılında yönetim kurulu kararı ile Kooperatif Yönetim Kurulu Başkanlığı'na getirildim.
Kongreyi kapatıyorum. Hayırlı olsun efendim. Evet, bugün Kadınlar Günü. Kadınlar Günü'nü de kutluyorum divan olarak. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.